Selamünaleyküm. Bugün konumuz U S B hata ayıklama nasıl aktif edilir? Ee, ilk önce ayarlara girmemiz gerekiyor. Buradan telefon hakkında'ya basıyoruz. Burada M I U I sürümü var şu. Buna hızlı hızlı basıyoruz. beş on defa. Ben zaten geliştirici olduğum için bana söylemedi. Burada geliştirici seçeneğini görene kadar hızlı hızlı basıyoruz. Artık siz bir geliştiricisini yazana görene kadar on defa basın siz. Ondan sonra ek ayarlara giriyoruz buradan. Ayarlardan aşağı inip geliştirici seçeneklerine basıyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş aşağı iniyoruz. Yavaş. Burada gördüğünüz gibi U S B hata ayıklama. Hata ayıklama moduna geç yazıyor. Buna basıyoruz. Ee, bunu kabul ediyoruz. Buradan tamama basıyoruz. Ve U S B hata ayıklama artık aktif olmuş gördüğünüz gibi.